Merhaba, şu anda Yeşilköy Çiroz Plajı'nın 3. kısmındayız. Burada hemen bir yat limanı var. Marina diyebiliriz. Küçük bir marina var. Hemen şurada da bisiklet yolu, yaya yolu. Burası da böyle. Burada fazla bir kum yok. İkinciyle yan yana. İkinci şurada hemen. İkincinin tarafta büyük gemiler var. Yine ikincinin mendirekler bu üçüncüyle birleşiyor. Bak mesela burada kuşlar falan da girmiş denize. Yani buralar ücretsiz olduğu için hafta içi olsa bile halk yoğun şekilde ilgi gösteriyor buraya. Bir de zaten burada da evleri olan insanlar var. Oradan da çok gelen var. Burası da böyle. Burayı da anlatmış olduk. Şimdi dördüncü kısma doğru hareket ediyoruz.